Evet arkadaşlar, depremin ilk günü biz arabadaydık. Sonra da ben böyle sıkıldım. Bayağı bir sıkıldım hem de. Arkadaşlarımla geziyordum. Sonra ise kuzenim falan geldi. Onlarla gezdik. Sonra çadırda, sonra da kuzenim gibi şeyi vardı. Koyun barınakları vardı. Orayı iyice temizledik. Bize de bayağı bir yardım gelmişti. Onlardan falan beslendik. Biz de soba kurmuştuk oraya. 2 günde orada kaldık. Kuzenim Eskişehir'e gitti. Biz sonra çadır aldık. Çadırda kaldık. Sonra ise zaten çadırdan da böyle bir iki ay sonra eve geçtik. Ama şu anda daha evdeyiz. Ama çadır günleri güzeldi.